Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber penaltılaşma çekiyoruz. Video atmayacaktım ama elli dokuz abone olmuşuz. O yüzden atayım dedim. Şöyle topumu ben kamerayı şuraya şöyle koyayım. Bir dakika. Böyle ha koydum arkadaşlar. Şimdi ben buradayım. Bu arada yakın değilim, uzak. Oradan yakın gözüküyor. Oh. Arkadaşlar bu arada şu duvarlar dışarı, buralar da kale. Buralar gol sayılıyor. Direkler de burayla bura. Hadi bakayım. Atıyorum. Ah be. Bir de sıfır. Çok kötü vurdum. Hoppa. Gol. Top sünger bu arada arkadaşlar. Attım, attım, attım. Arkadaşlar kamera, top kameraya geldi. Evet. Bu böyle short videosu değil de kısa video olacak. Gol. Arkadaşlar evde ancak böyle oluyor. Uh. Neyse. Diğer penaltımızı da çekelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sadece bir abone Haziran ayına kadar. Haziran ayından sonra <clears throat> Eylül'e kadar sizden abone istemeyeceğim. Sadece like isteyeceğim. Ama altmış abone olursak.
Ve Haziran'a kadar altmış abone olmazsak YouTube'u bırakacağım. Oy! Gördünüz mü? Tam buraya attım. Ne güzel attım. Oy! Video kaç dakikalık olmuş? Arkadaşlar ben sesimi hala bir şey bulamadım. Merak etmeyin, bulacağım. Siz bana yorumlara yazın yeter. Daha üç dakika olmuş. Bu video bir beş dakika falan olur. Şuradan. Uy. Penaltı çekme de karışık. Faul de. Faul çekiyorum. Şu an. Faul sonu ve gol. Bir de bu taraftan siz görmüyorsunuz. Hoppa! Tam şuraya. Yapıştırdım şuraya. Buraya. Bu gol size gelsin. Bir de kendime şut çekeyim. Arkadaşlar annem Haziran ayında gelecek. altmış abone özel. Oh, uzun zamandır Brawl Stars videosu atmıyorum. Ben iki bin abone ol ay iki bin kupa oldum. Bu arada Brawl Stars'ta beş buçuk dakika olmuş. Bir tane daha penaltı çekeyim. Sonra video bitsin. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bu videoyu izleyenler shorts videolarıma girsinler. Orada en sondakine baksınlar. O yazıyı bir okuyun. Son penaltım. <clears throat> Gol gol gol.
Hadi bir tane daha atayım sol ayakla. Ah, sol ayakla vurdu. Bir dakika. Sol ayakla gol atana kadar bu video bitmeyecek. Attım. Solda. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.